Mı?
Abi tamam.
Yatakhane değil bak benim arabam. Bak benim çalışmam gerekiyor. Bak gece saat üç buçuk, anladın mı?
Abi tamam çalışıyorsun sür.
Bak telefonum da çalıyor. Babam mı arıyor, babam mı arıyor, kim arıyor?
Sen sür.
Lan nereye süreyim?
Ya kardeşim parasıyla değil bir üç yüz beş yüz liralık daha sür gezelim.
Tamam da nereye süreyim, nereye?
Gezdir beni.
Ya ne gezmesi Allah rızası için ya, kafayı yiyeceğim.
Gezeceğim.
Kardeşim iner misin?
Hadi abi hadi. Sürsen paranı neyse vereceğim hadi.
Ya para önemli değil benim için, anladın mı? Arabanın içinde bayılmışsın, arabanın içinde sabahtan beri sıçıp horluyorsun ya, hayırdır ya?
Tamam abi sen sür ya.
Allahümme salli ya Rabbi ya Resulallah ya. Bak güzel kardeşim. Senden rica ediyorum, tamam mı?
Abi bak yorgunum uykum var.
Ya uykum var, benim arabamda mı uyuyacaksın sen ya?
Sür. Belki burası rahat ben burada uyuyacağım.
Ya ne rahatı ya, sen ne anlatıyorsun ya?
Sür abi ya.
Hala sür diyor, kafayı yiyeceğim ya. Güzel kardeşim. Beni zorlama lütfen bak. Benden bak ana. İn abi.
Abi sen sür ya.
Kardeşim iyiyim, ben senden para da istemiyorum, tamam mı? Hadi.